Daha gün bile aynı.
Evet, daha gün bile aymadı. Kalimera, günaydın arkadaşlar. Şu anda Lavrion limanındayız.
Günaydın.
Limana gemimiz demirledi. Buradan sabah şu anda çok erken. Saat kaç? Şu anda altı kırk altı. Henüz güneş doğmadı ve biz limandan turlara katılmak için otobüslerimize geldik. Birazdan otobüslerimize bineceğiz ve Atina turumuz başlayacak. Atina'da Akropolis Tapınağı'na da gireceğiz. Böyle güzel bir tur olacak ama saat çok erken olduğu için daha ayılamadık.
<laughs>
O yüzden böyle biraz şey geçiyor yani.
Oraya mı bakayım, önüme mi bakayım, ben şaşırdım.
Farklı. Evet, Dilara düşecekti falan böyle. Otobüslerimize geldik.
Hi.
Günaydın, hoş geldiniz.
Good morning. Günaydın. Teşekkürler.
İki kişi.
Evet.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz. bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren meclis binamız olarak kapılarını tekrar açıyor. Küçük bir restorasyondan sonra ve hala parlamento binasıdır. Sağ tarafta Katolik Katedrali, sağ tarafta akademi, üniversite ve kütüphane binaları.
Geminin turuyla birlikte şu anda Atina'yı gezmeye başlıyoruz. Öncelikle gemi turuyla gezeceğiz. Sonrasında bireysel turumuza devam edeceğiz. Şu an Akropolis Tapınağı'nı geziyoruz. Öncelikle Akropolis'ten başlıyoruz.
Bütün bu tepenin ismi Akropolis, görüyorsunuz. Akro ve polis kelimelerinden ibaret. Yüksek ve şehir. Yüksek yerler sayısız ama her zaman Atina geliyor aklımıza. Çünkü buradaki Akropolis'in anıtları hala çok iyi bir durumda muhafaza ediliyor. Korint'te, Sparta'da her yerde tarih yerleşim bir Akropolis'ten başlar. Çünkü su bol, pınarlardır bütün bunlar. Ve bu merdivenlerle iniyorsunuz, iniyorsunuz ve yeraltı e, sarnıçlara ve kuyulara geçiyorsunuz. E, her dönem için, her saldırı, her kuşatma döneminde halk buraya çıkıp korunuyordu. Ve bol su olduğu için aylarca yaşayabiliyordu. İkinci özelliği sudan sonra ikinci özelliği dümdüz olması. Bir plato gibi. Hiç zahmete girmeden hemen gelip yerleşiyorlar. Üçüncü özelliği dimdik bir kaya oluşu. Sadece buradan çıkılır. Bu yüzden bu yamaçlarda surlar daha yüksek ve daha kalındı. Bunu göstererek birçok konuğumuz Akropolis'e bak diyorlar. Ya da gel Akropolis'e benim fotoğrafımı çek. Akropolis değil, Parthenon. Burada yazılıyor. Erekteon altı, bir numaralı bina kompleksi üç kapıdan ibaret olan giriş kapısı en özel en büyük giriş kapısı. iki numaralı küçük ve çok şık tapınak Nike Tapınağı. Bu da Nike ayakkabı şirketi için ilham kaynağı oldu. Ve Nike derken Yunanca'da zafer demek, başarı Nike. Sol tarafta eğer ellemek istiyorsanız kristal cam gibi bayağı sivri, e, volkanik taş. Buna gneis ya da gneis diyoruz. Türkçe'de de aynı e, terim. Yani volkanik taş demek.
Tarih Yunanca'da manası bu. Hemen hemen bütün Ege adaları bu taştan ibaret. Santorini, Mykonos, Paros. Buradan daha iyi görüyorsunuz aşağıdaki Odeon'u. Her üç ya da dört gecede bir program değişiyor. Türkiye'den mesela sık sık İstanbul Halk Orkestrası gelir. Bizim çok sevdiğimiz Kutsi Ergüner var.
Konserler veriliyor yani.
Evet. Evet, çıkarken önce giriş kapısını sonra Nike Tapınağı'nı görüyorsunuz. Sağda solda bu zarar görmüş sütunlar on yedinci yüzyılın patlamasının ardında oluyor. Çatı havaya uçuyor. Bu solda gördüğünüz devasa mermer parçaları çatıdan düştükten sonra bütün sütunları yıkıyorlar. Henüz bitmedi restorasyon. En yüksek noktadayız. Yüksekliği yüz altmış metre deniz seviyesinden. Birinci bilgi Akropolis dediğim gibi yüksek şehir. İkinci bilgi mermeri. Her şey mermerle yapıldı. E, tarihi dünyanın ikinci mermer anıtlarının yeridir. Üçüncüsü buranın kutsal bir yer olmasını hatırlamak. Dördüncü dört anıtla bağlı, onunla alakalı diyebiliriz. Erektion, eski bir kraldan çıkıyor bu isim. Çünkü defnedilmişti. Bu projeksiyon gibi duran balkonun altında mozole. Kızları da matem niyetine ebediyen bu anıtın üstünde nöbet bekliyorlar. Babaların, çok sevdikleri babaların ruhunu koruyorlar. Öyle bir efsane var, bir rivayet var. Erektion ve Parthenon. Parthenon bakirenin evi demek, konağı. Çünkü Athena hiçbir zaman evlenmek istememiş. Spiritüel ve entelektüel kabiliyetlerini koruyabilmek için ve böylece kitaplarda hem Athena adıyla kalmış hem Parthena, bakire tanrıça demek isteyen yani adıyla, sıfatıyla daha doğrusu. O yüzden ona vakfedilmiş olan tapınaklar hem Athena tapınağı hem Parthenon adıyla tanınır.
Buradaki Akropolis Tapınağı'nı geziyoruz ve tapınağı buradaki yerel rehberimiz bize çok güzel anlattı. Şu anda böyle tapınaktan birkaç yere daha gidip fotoğraf çekilip aşağıya ineceğiz ve bu bölgeyi gezmeye devam edeceğiz. Bu arada burada hala restorasyon ve kazı çalışmaları devam ediyormuş. Kazı devam ediyor dedim bu arada. Restorasyon devam ediyor dedim.
Hayır, kazı şu yeşillik alanda devam ediyor.
Belli yerlerde kazı, belli yerlerde restorasyon devam ediyormuş. Ama bu tabii ki buranın turizme kapatılacağı anlamına gelmiyormuş. Bu yüzden bir yandan turizm devam ederken bir yandan da kazı çalışmaları ve restorasyon devam ediyor. Yani Akropolis çok büyük değilmiş aslında. Yani hızlıca gelinip böyle gezilebilir.
Aynen, küçük bir yer.
Zaten rehberimiz bize böyle hap önemli bilgileri verdi.
Yaz rehber olmasaymış buraları bilemezdik yani.
Evet, bu arada buranın girişi yirmi euroymuş. Cruise gemisinden aldık turumuzu. Ama ekstra buranın normalde bir bileti varmış. O bileti bizim için temin ettiler. Aynı zamanda şöyle de bir detay verdiler. Burası rezervasyonla çalışıyormuş artık. Yani günlük belli bir turist alıyormuş. O yüzden erken rezervasyonunuzu yaptırmanız gerekebilir. Eğer ki bireysel gelecekseniz bu detaya bir bakmanızı öneririz. Şu anda son son geziyoruz. Birkaç noktadan fotoğrafımızı çekildik ve otobüsümüze yetişmek için yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Diğer noktalara gideceğiz. Şimdi Dilara diyor ki burası <laughs> o başyapıt, hani Atina olan Atina, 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 Başkent Atina, Atina, Atina dedikleri yer mi diyor soruyor.
Başkent.
Ya inanın ben de otobüste aynı şeyi hissettim. Yani şimdi sokaklardan geçiyoruz vesaire böyle hani Atina deyince çok mu?
Ama rehber hiç başkent demedi.
Yani biz şu an şu an var ya dejavu yaşıyorum.
Yunanistan'ın başkenti falan. Ben anlamadım.
Birazdan Dilara bana fırça atacak.
<laughs> Bir haritada.
<laughs> At, atmadan söyleyeyim. Galiba bir başkent daha olabilir ya. Burası doğru yer olmayabilir.
Yani bence öyle burası.
Hatta sonra bak dejavu'da şöyle bir şey olmuştu.
Çünkü öyleyse Hard Rock Cafe'yi işaretleyeyim de gidelim.
Bakın dejavu'yu hatırlıyorum. Yok yok.
<laughs> Bir tişört alırız Atina.
De, de, dejavu'da şöyle bir şey olmuştu.
Heh.
Aynı bu konuyu biz konuştuk. Sonra bir baktık haritadan. Ana burası değilmiş dedik. Dilara dedik rezil olduk. O kısmı paylaşmadı. Öyle bir dejavu yaşadığımı hatırlıyorum ben.
<laughs> Aynen şu anda da aynısı.
Neyse buraya bir bakacağız, netleştireceğiz. Yani burası mı zaten aşağılarda daha belli olur diye düşünüyorum.
İnternetten bakalım ya haritadan.
Aynen.
Belli olur şimdi. Ay ne uyudum sabah be otobüste.
Uf, sabah beş buçukta kalkmak var ya çok farklı bir şeydi yani. Ki ben normalde alışkınım böyle laps diye uyanmaya vesaire ama zor yani. Ama bir yandan erken başlamak da iyi Atina'ya.
Geç yattık çünkü gece.
Evet. Bizim rehberimiz Yiğit şurada kazığı kaldırmış.
Geldik şimdi arabada sandviçimi de yiyeyim. Buraya geliyorsanız Yiğit'i bulun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben çok sevdim.
Çok e, iyi ya.
Çok tatlı, evet.
Yani alanında bence mükemmel. Az önce rehberimize sorduk ya bu Atina, Atina, Atina dedikleri yer burası mı diye. Dedi ki ne bekliyordunuz? <laughs> Yani evet Atina dedikleri yer burasıymış. Biz açıkçası daha büyük bir yer bekliyorduk.
Aynen.
Dedi ki yani Atina ya İstanbul'dan ziyade ben biraz da İzmir gibi bir yer düşünmüştüm yani büyüklük olarak ama dedi ki yani İzmir'den küçük bir yerde de Atina.
Ben daha İstanbul gibi bir yer düşünmüştüm. <clears throat>
Gerçekten aslında ufak böyle bir kasaba gibi diyebilirim. Evler vesaire. Zaten hemen şurada Akropolis var. Akropolis'in altında bir cadde var. Yürüyüş caddesi. O yürüyüş caddesinden yürüyoruz şu anda. Ekstradan aman aman böyle çok fazla bir şey yokmuş. Aşağıda bir arkeoloji müzesi var. Bu şekilde yani Atina. Ya buraya gelinirse bir Akropolis gezilmesi lazım. Onun harici bir iki böyle yine ha bak.
Yine şehir merkezinde kafe falan filan.
Evet. Bayır çıkmayın dedi ya. Bu tüm yollar Akropolis'e çıkıyor. Rehber de o şekilde söyledi. Şimdi arkamda şu demir parmaklıkla ayrılan bir alan var. Tepede Akropolis. Oraya doğru birkaç böyle işte konser alanı gibi alanlar vardı fotoğraflarda. Onlar da anladığım kadarıyla Akropolis'in içerisinde yani. Bu avlunun iç kısmında şimdi gördüm. Burada tüm yollar Akropolis'e çıkıyor. Evet bu tarafta o zaman başka bir şey yok.
E, bir iki eser var burada dedin.
Bu evet yok bir iki eser var dediğim buradaymış. Akropolis'in içindeymiş.
Allah seni.
O yüzden dönebiliriz buradan.
Nasıl biliyor söylüyorsun?
Bu arkamdaki cadde de kafelerin olduğu bir caddeymiş. Az önceki caddeyle paralel zaten. Gelip kafede oturmak isterseniz, keyif yapmak isterseniz bu caddeye gelip burada oturup kafelerde keyif yapabilirsiniz. Hemen az önceki caddenin tam karşısında, kafelerin olduğu caddenin tam karşısında bir cadde daha var. Burası da böyle alışveriş dükkanlarının olduğu, hediyelik eşyaların olduğu bir caddeymiş. Yani o ana cadde, ana caddeden sonra bir sol bir sağ var karşılıklı. Üç caddede böyle yürüyüş yapabiliyorsunuz ama çok fazla büyük bir alan değil tabii. Yani biz şu an bir on dakikada hepsini yürüdük. Şu anda bu alışveriş mağazalarının, hediyelik eşyaların olduğu caddede yürüyoruz. Lara bir yandan magnet bakıyor.
Şu an Dilara'nın hedefi Hard Rock Cafe ama rehber bize üzücü bir haber verdi. Haritada var görünüyor ama kapanmış olabilir, emin değilim dedi. Bir bakın dedi. Bu arada zaten açıksa bile muhtemelen on ikide de açılıyor olabilir. O anda yetişemeyecek olabiliriz. O yüzden Dilara biraz böyle modu düştü. Yani Hard Rock. Hard Rock'sız bir Atina düşünemiyorum diyor.
Hiç de öyle bir şey demiyorum. Şansımı denerim, bakarım en azından öyle dedi diye gitmedim demem yani.
Aynen. Zaten sadece buralar varmış, bu sokaklar varmış. Onun harici ekstra şey yokmuş yani. Vay Atina'ya bak ya. Ben de diyorum Atina'da şöyle yaparız, böyle yaparız falan, bir sürü şey vardır.
<laughs> Aynen.
Aha, Hard Rock. Açık mı acaba? Güp güp. Güp güp. Güp güp. Aha, Dilara şu an çok mutlu.
Hi. Keşke giyinip gelseydi. Discount veriyordu ya.
Aa.
Aa, şuna bir bak.
Güzel.
Sana olabilir.
Ne, ne kadarmış?
Ama large alalım sana.
otuz, otuz yedi doksan beş.
Medium kasıyor.
Evet evet, daha alacağız. Bir başka yine bakalım farklı çeşidi var mı?
Hangi beden? Tamam dursun. Bayrağı var.
Evet. Bunlardan var zaten bizde.
Aynen.
Artık ben de Hard Rock'çı olduğum için bir yandan. Şundan var.
Kendime düşündüm de. Ben kendime bunu alayım o zaman.
Tamam. Ben de diğerini alayım, bayraklı olanı.
Tamam sen ondan al, ben bunu alayım. Farklı olsun.
Hard Rock işini de hallettiğimiz için Dilara şu an çok mutlu. Ama iyi oldu ya.
İyi oldu.
Vallahi ben de sevindim. <laughs> Çünkü çünkü re, çünkü rehber belki kapamış olabilir dediği için biz şüphede düşmüştük.
<laughs> Bana diyor da kendi. Ay ben Google Maps'te on ikide açılıyor şey yaptım.
Heh, bir de art, artı o vardı üzerine.
Aynen.
Öyle olunca dedik ki yok biz Hard Rock'a gidemeyeceğiz.
Alamayacağız.
Ama ulaştık ve aldık. Açıkmış. İyi oldu.
Düşünmüştüm ama.
Şimdi artık otobüse yetişmemiz lazım. O yüzden otobüse doğru geri dönüyoruz.
Koşuyoruz. <laughs>
Evet. Oh, artık buradan kapatabiliriz herhalde.
Evet.
Çünkü daha bir şey kalmadı burada.
Küçük bir yermiş zaten ya.
Evet.
Baya böyle hani Girit adası falan gibi değil mi?
Ben de öyle düşündüm.
Çok bir şey yok yani.
Evet, çok fazla tarihi şeyler var. Bakın mesela arkamızdaki tarihi arkeolojik bir alan. İşte yukarıdaki az önce gezdiğimiz yer vesaire vesaire. Biz düz mü gelmiştik?
Evet düz geldik.
O yüzden yani burayı artık Atina'yı kapatabilir miyiz?
Bence kapatabiliriz.
Ya biz gemiyle geldik. Atina merkezi gezdik. La, ya yarım gün evet.
Bir gün bile değil, yarım gün.
Ya buraya zaten biz kalsın.
Çünkü on birde buradan ayrılacağız. on ikide gemide olacağız.
Bakın bir saat.
Bir saatte yol var.
Sade, sadece bu Atina'nın merkezine bir saat vakit ayırdık. Tura bağlı kaldığımız için tabii ki. Ama bir saatte aslında çoğu yeri gezdik. Tabii biraz hızlı gezdik. Ama buraya gelirseniz Atina merkez için maksimum yarım gün. Değil mi?
Aynen.
Çok böyle detaylı müze gezmeyi seviyorsanız belki bir tam gün.
Ha, ama bir yerde oturup bir şey yiyip içeceklerse şeyse o ayrı.
Ha, tabii ki. Tabii ki. Ama mesela
Ama böyle bizim gibi hani görelim şey yapalımsa.
evet. Mesela Santorini'ye <laughs> yetmiyor. Aslında küçük yer ama yetmiyor vakit.
Aynen.
Santorini vlogunu izlediyseniz bilirsiniz.
Çünkü o dükkana bakıyorsun, bu mağazaya bakıyorsun. Sürekli böyle kafan yukarıda kalınca bir bakıyorsun saat geçmiş.
Saat geçmiş, bir de çok insan kalabalığı var, kaos var.
Ama burada evet.
Ondan dolayı koştur koşturamıyorsun da yani. Öyle bir durum var Santorini'de.
Bence akşamüstü burası da öyle olur. Şu an saat erken.
Olabilir. Evet, şu an saatimiz on kırk yedi.
Şu an saat erken olduğu için böyle burası da bence.
Olabilir.
O zaman buradan Atina'yı kapatıyoruz. Gemi vlogunu takip edenler için biz gemiye dönüyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kali, Kalispera, Kalimera günaydın.
O iyi akşamlar. Aynen.
Kalispera iyi günler.
İyi akşamlar değil mi ya?
Hayır canım aşkım. Hiç program...
Demin tişörtün üstünde yazıyordu.
Hayır, hiç program incelemiyorsun. Her gün programımızda yazıyor.
Peki.
Kalimera, günaydın. Kalispera, iyi günler.
İyi akşamlar ne?
O biraz daha farklı. Kali, Kalamato.
Daha hiç de bile öyle bir şey.
Onu, onu daha öğrenemedim. Onu bir sonraki gün öğrenirim.
Hayır. Peki öyle olsun.
Bu arada hemen ekleme yapmak istiyorum. Vlogu kapattık aslında ama hemen ekliyorum. Bakın burada böyle bir giriş kapısı var. Burası da gezilmesi gereken yerler arasında. Bir de yukarıda bir meclis binası şeklinde bir bölge var. Önünde askerlerin nöbet değiştirdiği. Burada da böyle resim çekilmesi öneriliyor. Hah, otobüsümüz kalkıyor.